Ne yaptın dayı ya? Ya gülecek bir şey yok abicim ya. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına, çuvaldı başka, ben miyim başkası ya? Şurada bir yorganı gördük. Yorgunuz. Tayyareden yeni inmişiz. Sabah kalkmışız beş buçuğunda abi. Şurada iki dakika uyanalım dedik. U- uyuyalım dedik. Hars diye koca iğneyi sokuyorsun dayım benim. Oluyor mu ya?
Oluyor kardeşim, sen de dikilen, dikilen yorganın altına yatılır mı?
Buyur.
E, dikilen yorganın altına yatılır mı? Bitmiş mi bu yorgan ki?
Sen ismin ne dayı?
Aziz.
Bu yüz sene sonra herhalde atasözü olacak. Aslını Aziz Bey söylüyor. Dikilen yorganın altına yatılmaz. Bunu oh öğrenene kadar da biraz acıyor hafiften. Yaşa be dayı, iyi geldi be. Akupunktur nedir biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yok.
Bilmiyorsun.
Batan iğne işte.
Hı?
Batan iğne ha şimdiki.
Ha? Bu Koreliler, Japonlar iğneyi batırıyorlar, tedavi ediyorlar. Ya sen bilinçsiz bat, harbi batırdın sen yani. Harbiden. Yaşa be dayı be. Ne kulunç kaldı, ne romatizma kaldı. Efendim bizim eski görüntülerimizi seyreden e, yetkili arkadaşlar diyorlar ki ne? Eskiden çok efor sarf ediyormuş, şimdi sarf etmiyormuşuz. Olur mu? Oğlum kan akıyor be. Ah. Dayı iyi gibi, iyi oldu be. Görebilir miyim batan iğneyi?
Evet, iğnemiz burada.
Ve fazla da bir şey değilmiş bu ya. Aziz emmi.
Efendim canım.
Bu, buyur dayı. Oo serdin sen de. Sunucuya iğneyi batır o öğlene kadar. Yok öyle istirahat. Kilis'te yorgan meşhurdur değil mi?
Efendim kilisimizin bir zamanlar yorgancılık geçim kaynağıydı.
Dur dur muhabbete döneceğiz de.
Ha. Ha.
Ee, özellikle belli yaşın üstündeki erkek izleyicilerimiz soracaklardır. Ben onlar adına tercümanlık edeyim.
Ha.
Boya numarası kaç abi?
Ne? Nasıl boyanır?
Saçın boya numarası kaç?
Rabbim boyamış onu şükür.
Hı?
Allah boyamış onu.
Aziz abi.
<laughs> Abi bunu Allah boyamış.
Aziz abi.
<laughs>
<laughs> Canım avratlar kına yakıyor, boyuyor, kestanesi oluyor, bilmem nesi oluyor, renk anlamında diyorum kızıl oluyor vesairesi. Olur yani, ne var?
Şimdi ağa, ağa bunu boyayanı, bunu boyayan kim hiç kimse boyayamaz yani.
Boyar yani.
Bunu Allah boyamış çünkü.
Bu orijinal mi?
Orijinalı da fabrika çıkışı.
Aziz abi doğru mu söylüyorsun sen ya?
Ciddi tabii ya.
Abi bıyıklar dayanamamış bu zaman aşımına.
E böyle abi <laughs> tez ihtiyarlamış o.
Senin buran aşağı ihtiyaç.
<laughs> Yo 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 şükür elhamdülillah. Her tarafı genç.
Bu ne zamandan beri meşhur Kilis'te yorgancılık? Hani yorgan deyince akla Kilis geliyor.
Abi yorgancılık kilisimizde aşağı yukarı bir yetmiş yıllara dayanıyor yani. Ee, ki bunun özelliği el işi olması. Ee, hep gördüğünüz gibi arkadaşlar elle dikiliyor.
Makine buna değmiyor.
Kesinlikle makine bu motifleri veremez zaten. Bunun nakışları evde kadınlar işler bu nakışları. Yorganlarını da biz burada atölyemizde e, dikip Türkiye'nin her tarafına bunu gönderiyoruz çeyizlik.
Kim kullanıyor bunu Aziz abi?
Genelde çeyiz yorganı bunlar yani.
Ne kadardır yorgan? Üzerimde, üzerimde <laughs> diyorum yani. Altında bulunduğumuz yorgan kaç para abicim?
Şimdi bu yorganımızın evet toptan fiyatı bizde bu el işi işlemeli ipek saten olması kaydıyla elli milyon bu. Yalnız hakikaten birinci sınıf bir yorgandır.
elli milyon mu?
He, he, evet.
Ne kadar zaman alıyor bu bir ustanın?
Bu takriben işte aşağı yukarı bir sekiz saat veya yedi saat falan sürüyor yani. altı yedi saat rahat sürüyor yani.
Vallahi bilmiyorum yolunuzun üzerinde midir değil midir de eskaza Antep'e Mantep'e yolunuz düşerse fırsattır diye düşünüyorum.
He.
En kabadayısı elli Y T L.
Evet.
Ya kapanın elinde kalır diye düşünüyorum. Ucuz.
Gerçekten ucuz. Zaten şimdi e, bizim e,
Hakikaten ucuz. Ya abi bunun havası yarım milyar ya.
ayakta kalmamızın tek yegane sebebi bunu sürümlü olaraktan satmamız ucuz olmasından yani. Çok az karla sürüm yapmak hedefimiz.
Şimdi Elmalı'da da var yorgancılık. Antalya civarlarında.
Muhakkak. Evet.
Onlar diyorlar ki en iyi yorganı biz yapıyoruz diyorlar buralarda diyorlar.
Şimdi efendim yorgan Trabzon'da da yapılıyor, burada da yapılıyor. Yalnız Türk'te her yerde yapılıyor.
Her yerde yapılıyor da.
Yalnız şimdi yorgan denince kilis gelir akla Türkiye'de. Yani biz rakip tanımıyoruz yani yorganda.
E iddialı adamı severim Aziz abi.
<laughs> Allah.
Eyvallah yani yaptığın işte azıcık iddialı olacaksın tabii canım.
E, muhakkak. Bizim en kalfalarımızın, ustalarımızın en büyük özelliği herkes kendi modelini kendisi çizer. Hem bir e, güzel dikiş ustası aynı zamanda bir ressam gibi diyelim yani.
Nasıl resim yapar? Benim resmimi işleyebilir mi yorgana?
Şimdi senin resmini nakıştan böyle işletiriz önce. Çizer işletiriz, ondan sonra yorgana dikeriz.
Terzi kendi söküğünü dikemezmiş derler.
Ha.
Evde eline iğne iplik almışlığın var mı?
Yok, hiç mümkün değil.
Nasıl mümkün değil?
E, almayız yani, yok. Yeter dükkanda usanıyoruz canım, iğneden iplikten diktik. Ancak onlar ekmek parası götürüyoruz da.
Öyle mi?
He ya.
Yani paçan maçan sökülse evde dikmez misin?
Yok kesinlikle. Onu avrat dikecek. Yani ben niye dikeyim ya?
Ya ben de bunu anlamıyorum ya. En iyi aşçılar erkeklerden çıkar, evde yumurta bile kırmazlar. Burada ciddi ciddi sanat eseri kıvamında yorganlar yapıyor ustalar ama evde iğne ipliği eline almıyorlar.
Yok, mümkün değil.
Pe bu biraz hanım işi değil mi ya Aziz abi?
Şimdi vallahi önceden ninelerimiz bunu böyle tabii gelişmiş şekilde dikmezlerdi de yani e, çok basit bir şekilde. Biz bunu kız çeyizine taşıdık yani. El sanatı olaraktan erkek sanatı kız çeyizine taşıdık. Bunu da severek gururla yapıyoruz yani. Kilisimizde takriben e, bu işten ekmek yiyen belki diyebilirim ki e, bin bin beş yüz kişi bundan ekmek yiyen insan var yani. Bu nasıl bırakılacak? Milli bir e, gelir bizim memleketimize.
Dışarı satıyoruz mu yurt dışına?
Tabii yurt dışına pek gücümüz olmuyor yani. Ona biraz e, daha güçlü olman lazım yani ekonomik olarak da. Ancak biz Türkiye içerisine gönderiyoruz gücümüzün nispetinde yani.
Ben Uzak Doğu'ya seslendim. Ha kaç kişi seyretti?
Benim işte Huan Po dilimden kaç kişi anladı onu bilmem. Herkesin görevi bir yere kadar. Aziz abicim sizden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Abicim e, yorgunluk gene başka böyle bundan sonra. Haftada iki bölümse böyle abicim. İki röportaj, yarım saat uyku. Canım sen detay mı çekiyorsun? Yatıyorsun, uyuyorsun mu, ne yapıyorsun? Abicim iğneyi benden uzak tutmanı rica edeceğim. Gözüm benim. Allah kolaylık versin. Bana da rahatlık versin abicim.
İyi uykular efendim.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.